Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bir altcoin videosuyla karşınızdayım. Ama öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Geçen hafta Perşembe ve Cuma günlerinde takip eden iki günde altcoin videoları çekmiştim bildiğiniz üzere. Her birinde farklı farklı pariteleri konuşmuştuk. Mümkün mertebe büyük hacimlileri konuşmuştuk. Ee, bu varlıklarda o zamandan bu zamana ne gibi değişiklikler oldu? Alanlarda bir değişiklik var mı? Ne oldu? Desteklerimiz çalıştı mı? Dirençlerimiz çalıştı mı? Şeklinde güncellemeler görmek istiyorsanız benden video beklemenize gerek yok. Elbette bu videoları çekeceğiz. Ama size bir tüyo vereyim. TradingView hesabımdaki şu profilime girdiğinizdeki bu videonun altına da linkini bırakacağım. Girdiğinizde arkadaşlar bu varlıkların hepsini buraya yükledim ben. Mesela bir tane örnek vermek gerekirse diyelim ki neo. Ee, burada bazı aksaklıklar olmuştu. YouTube linki verdiğim için e, kaldırmışlardı. O yüzden tekrardan yükledim. O yüzden tam olarak videoyu çektiğim günün verileri yok. Birkaç gün sonrasının var ama önemli değil. Mesela N E O'nun tablosunu yedi Aralık'ta yüklemişim. yedi Aralık'tan bu zamana ne olduğunu görmek için şu play tuşuna bastığınız zaman hemen dikkat ederseniz fiyatın ne yaptığını görüyorsunuz. O zamandan bu zaman an itibariyle fiyat nerede? Şurada mesela trend hattımızdan ve destek alanımızdan çok net bir şekilde tepki almışız en azından an, an itibariyle. Dolayısıyla bu alanlarımı izlemeye devam edebilirsiniz. Zaten alanlarda bir güncelleme yapar isem onları TradingView'da da güncelleyeceğim. Dolayısıyla burada sürekli güncel seviyeler göreceksiniz. Kırmızı alanlar dirençlerimizi, yeşil alanlar desteklerimizi gösteriyor. Bu tablolar interaktif tablolar bu anlamda arkadaşlar. Şu şekilde mesela sağ tarafına mouse'unuzu basılı tutup kaldırırsanız üstümüzdeki seviyeleri görürsünüz. Mesela altındaki hattan şöyle sağa sola bastırıp kaldırırsanız bir önceki veya bir sonraki seviyeleri görme imkanı bulursunuz. Dolayısıyla bu anlamda benim sürekli güncel video çekmeme gerek yok. Alanlarımda zaten büyük oranda değişiklik olmayacak. Büyük oranda günlük tabloda baktığım için o yüzden buradan faydalanabilirsiniz diyorum. Hemen bugünün değerlendirmelerine başlıyorum. Bugün bahsedeceğim pariteleri de arkadaşlar burayla beraber ortak yaptığımız yayınlarda biliyorsunuz en çok talep edilen altcoin'leri değerlendirmeye çalışıyorduk. Bugün de bundan önce değerlendirdiklerimden kalanlardan on tane daha değerlendireceğim. Muhtemelen bu hafta bitmeden bir video daha çekeceğim. Hiç değerlendirmediklerimi o videolardan beri tekrardan değerlendireceğim. Hemen bir hatırlatma yapıyorum. İlk izleyen arkadaşlar olabilir diye. Şu dikey çizgi en son sizlerle bu varlığı konuştuğum videoda Buğra ile ortak yayınımızdaki tarihi yirmi altı Kasım'ı gösteriyor. Yeşil gördüğünüz her şey desteği, kırmızı gördüğünüz her şey direnci gösteriyor. Şu mor dalgalı çizgi yirmi bir günlük E M A, yeşil Dalgalı çizgi ise elli beş günlük E M A'yı temsil ediyor. Ben kısa vadede bunu trend göstergesi olarak bu iki indikatörü kullanıyorum. Üstünde olduğumuzda trend yukarı, altına düştüğümüzde trendin kısa vadede aşağıya döndüğünü e, bu buna bakarak net bir şekilde kestirebileceğimi sizlere hep hatırlatıyorum. Gelelim Zcash'e arkadaşlar. yirmi altı Kasım'da Zcash'te bütün varlıklarda olduğu gibi satışlar görmüştük. O zaman hem yirmi bir bu iki E M A'mızın üstünde kalmamızın hem de altmış beş doksan yedi seviyesindeki şu destek hattının, şu yeşil hattın üstünde kalmamızın önemli olduğunu konuşmuştuk. Nitekim takip eden günlerde oralardan destek bulduk ve E M A'ların üstünde kalarak ilk direncimiz olan yetmiş üç seviyesini de kırarak bu alandan bir destek bulduk takip eden günlerde, ama şu anda bu satışlarla beraber elli beş E M A'nın her ne kadar üstünde olsak da altmış beş doksan yedinin üstünde olsak da an itibariyle bir zayıflık söz konusu. elli beş E M A'nın ve altmış beş doksan yedinin altına düşmemiz durumunda arkadaşlar burada Zcash'te muhtemelen her ne kadar şurada bir destek alanımız olsa da en kısa vadede hemen hemen elli dokuz doksan üç altmış seviyelerinde, psikolojik de bir eşik altmış, altmış seviyesinde bir destek olsa da asıl destek alanımızın şu trend hattı olacağını düşünüyorum. O da elli üç seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla burayı yitirmememiz gerçekten önemli gibi gözüküyor. Bu E M A'nın üstüne çıkarsam ilk karşılaşacağım direnç yetmiş üç kırk beş, yetmiş üç kırk beşi desteğe çevirebilirsem seksen dört kırk beş, seksen iki yetmiş dokuza hem Golden Pocket seviyesi denk geliyor hem de paralel direnç alanlarım denk geliyor. Dolayısıyla bu alanı desteğe çevirebilmem durumunda izleyeceğim alanlar bunlar. Bu E M A'ları kaybetmediğim müddetçe halen daha günlük kapanışa var. Hemen hemen on saatten fazla. Eğer bunun altında günlük kapanışı yapmazsam halen daha trendimin yukarı yönlü olduğunu düşünmeye devam edeceğim Zcash'te arkadaşlar. Gelelim Y F I'ye. Y F I arkadaşlar, bunda galiba iki tane Y F I var. Bu tek i'lı olan, yani Yearn Finance diye geçiyor bunun açıklaması. Onda da yirmi altı Kasım'da benzer şeyleri söylemiştik. Paralel destek alanımızın yirmi iki bin yüz yetmiş üç yirmi bir bin iki yüz otuz beş seviyesinde olduğunu, bunun altına düşmememiz ve aynı zamanda E M A'ların altına düşmememiz gerektiğini söylemiştik ki o günkü satışlarla beraber alttaki ikinci destek alanımızdan bir tepkimizi alıyoruz. E M A'ların da şu destek alanımızın da üstünde kalıyoruz. Üstümüzde izleyeceğimiz direncin ilk önce Golden Pocket olduğunu, otuz bir bin yüz altmış üç yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dört, hemen üstünde de otuz bir bin altı yüz yetmiş sekiz olduğunu konuşmuştuk. Bakın dikkat ederseniz takip eden günlerde önce otuz bir bin altı yüz yetmiş sekiz direncinden direnç bulmuşum. Sonra Golden Pocket'ten direnç bulup satışlar devam etmiş. Şu anda ama dikkat ederseniz yirmi bir E M A'nın üstünde kalmaya çalışıyoruz. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe trendimiz yukarı yönlü olmaya devam edecektir. Tekrardan izleyeceğimiz ilk direnç burası olacaktır.
Eğer otuz bir bin altı yüz yetmiş sekizi desteğe çevirebilirsem Yearn Finance'de önceki tepe noktası olan kırk üç bin iki yüz altmış yedi seviyesine kadar kuvvetli bir direnç olduğu kanaatinde değilim. Belki otuz altı bin yüz otuz bir seviyesindeki Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıda bir dirençle karşılaşabiliriz. Ama en kuvvetli direncin önceki zirve seviyesi olan kırk üç bin iki yüz altmış yedi olduğunu düşünüyorum. Peki E M A'ları ve şu destek alanımı yitirirsem o zaman da şuradan tepki aldığımız destek alanını tekrardan izleyeceğim. Yani on sekiz bin yedi yüz on yedi bin üç yüz elli sekiz seviyesindeki destek alanımı tekrardan izleyeceğim. Bunda şu anda kısa vadede trend halen daha yukarı gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Waves'e. Waves son haftaların, hatta belki de son ayların en iyi performans gösteren altcoin'lerinden bir tanesi. Özellikle şu dört kırk iki seviyesini kırdığımızdan beri elimizde teknik bir veri olmadığını, Fibonacci'nin, e, ileri seviyeleri, e, görmek için kullandığımız parametrelerini kullanmanın faydalı olacağını söylemiştik burayla yaptığımız yayında. Nitekim yirmi altı Kasım'da satışlarla beraber E M A yirmi birden tepki aldık burada. E M A'ların üstünde kalınca trendimiz yukarı yönlü devam etti. İlk zirve olarak gördüğümüz alan olan altı elli ikinin şu anda üstündeyiz. Buradan destek bulduğumuzu görüyoruz. İkinci direnç olarak yine Fibonacci'den yardım alarak belirlediğimiz dokuz elli dokuz on altı altmış sekiz seviyesinden geçtiğimiz günlerde reddedildiğimizi görüyoruz. Ama halen daha E M A'ların üstündeyiz. Halen daha momentumun kısa vadede yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Üstümüzde şu anda şu iki üç gün önce reddedildiğimiz dirençten başka bir direnç yok. Burada dokuz elli seviyesinin üstüne çıkmamız durumunda muhtemelen on seviyesi psikolojik bir eşik olduğu için bir direnç olarak karşılaşacağımız bir alan olacaktır. Onun üstüne çıkması durumunda linkte geçtiğimiz aylarda yaşadığımız gibi bir parabolik ilerleme bunda da görebiliriz arkadaşlar. E M A'ların altına düşmemiz durumunda ise teknik direncimiz de önceden şimdi kuvvetli bir teknik desteğe dönüştü. O zaman dört kırk iki seviyesini izlemenin faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar Waves'te. Gelelim Dogecoin'e. Dogecoin de e, oldukça geçtiğimiz haftalarda oldukça kuvvetli hareket eden varlıklardan bir tanesiydi. yirmi altı Kasım'daki videomuzda da değerlendirmiştir, değerlendirmiştik. Golden Pocket seviyemizin üstünde kapanmasına rağmen oradan bir reddedilme görmüştük. E, en son o videoda E M A'larımızın da üstünde kalmamız gerekliliği, aynı zamanda şu sıfır otuz iki ile sıfır otuz bir seviyelerine denk gelen şu yeşil destek alanımızın üstünde E M A'larla beraber kalmanın zaruriyetinden bahsetmiştik. Nitekim takip eden günlerde, haftalarda üstünde kalsak da şu anda en azından yirmi bir E M A'nın altındayız ama halen daha iki E M A'mızın altındayız. Dolayısıyla şey içindeyiz. Dolayısıyla daha altında günlük mum kapatmadığımız için kısa vadede bunda da yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ki burada yirmi bir E M A muhtemelen bugün yarın yukarı gitmemiz durumunda, yani O da hemen hemen otuz iki yetmiş beşe denk geliyor. Bir direnç olarak çalışacaktır. Ama iki E M A'nın da üstüne çıktığım müddetçe burada ilk izleyeceğim direnç otuz sekiz on üç ile otuz yedi on üç seviyesindeki şu paralel direnç alanım olacaktır. Onun üstünde de zaten Golden Pocket var. kırk bir kırk beş, kırk altmış bir seviyelerine denk geliyor. E M A'ları yitirmem durumunda ise önümüzdeki günlerde yirmi yedi on altı ve yirmi altı yirmi sekiz seviyesine denk gelen şu trend hattım var. Dolayısıyla bu E M A'nın altında günlük mum kapatmam durumunda muhtemelen bu seviyedeki trend hattını denemenin oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum Dogecoin tablosunda arkadaşlar. Gelelim Blockstack S T X'e. S T X de e, ilginç bir varlıktı. yirmi altı Kasım'da e, çoğu varlığın aksine onda bir satış görmemiştik. Üstümüzde sık sık kuvvetli dirençlerin olduğunu konuşmuştuk. Bir tanesi şu anda desteğe dönüştürdüğümüz şu yirmi dört kırk iki yirmi üç seksen yedi direnciydi arkadaşlar. Ee, onun hemen üstünde Golden Pocket'imiz vardı. sıfır yirmi beş altmış bir ile sıfır yirmi beş seviyesine denk gelen şurası. Onun üstünde de şu alçalan trende denk gelen direnç alanımız vardı. Dikkat ederseniz birkaç gündür tam olarak o dirençlerin hepsini kırdık. Bu dirençlerin kırılması da elbette bir momentum yarattı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu anda da Golden Pocket'ten önceki direncim olan Golden Pocket'ten tepki almış durumdayım. Bu trend hattının üstünde, yani bugün için yirmi yedi on altı ile yirmi altı kırk yediye denk geliyor. Bu trend hattının üstünde kalabildiğim müddetçe, burayı desteğe çevirebildiğim müddetçe otuz bir on beş seviyesine kadar önümüzde bir direnç olduğunu düşünmüyorum. Nitekim dün tam olarak neredeyse o direncimden reddedilmiş gibi gözüküyorum. Şu anda oldukça kuvvetli gözüküyor. Bu dirençleri kırdığı için, e, yukarı yönlü momentumunu arttırmaya hazır gibi gözüküyor. E, S T X de arkadaşlar iyi gözükenlerden bir tanesi. otuz bir on beşi desteğe çevirmesi durumunda önünün çok daha açık olduğunu görüyorum buraya baktığımda, ama elimde konuşabileceğim bir teknik veri yok. Bu varlıkların birçoğu çünkü yeni varlıklar, elimizde teknik alanlar yok. Yani Bitcoin'in yirmi bin seviyesinin üstünde konuşamadığımız gibi teknik alanları burada da ne yazık ki konuşamıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum H B A R'ye. H B A R'de arkadaşlar yine yirmi altı Kasım'da şu, e, alçalan tepelerin oluşturduğu trend hattının ve yirmi E M A'larımın üstünde kalmamın zaruri olduğunu konuşmuştuk. Dikkat ederseniz o trend hattının da E M A'ların da üstünde kaldık. Üstümüzdeki direncin o zaman ilk karşılaşacağımız direncin otuz altı sıfır altı otuz dört doksan yedi olduğunu konuşmuştuk ama onu kırdık. Sonrasında burası kendini desteğe dönüştürdü doğal olarak. Kırdıktan sonra yukarıda ilk konuştuğum direnç benim sıfır otuz sekiz doksan beş idi. Buradan reddedildik arkadaşlar. Burası destek olarak çalıştı. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket yaptık. Burada bir ikili tepe oluşturduk. Bu iyiye işaret değil, onu söyleyeyim. Şu andaki direnç alanımın üstüne bugün itibariyle bir direnç hattı daha ekledim. O da otuz dokuz altmış yediye denk geliyor. Burada E M A'ları ve şu desteği yitirmem durumunda arkadaşlar şu trend hattı muhtemelen önümüzdeki günlerde dur-, denemem durumunda otuz bir yirmilere denk geliyor. Bunu da yitirirsem muhtemelen önceki dip seviyesi olan yirmi sekiz otuz ikiye kadar bir destek yok önümde ama şu anda E M A'larımın halen daha üstündeyim. Günlük kapanışa var. E M A'ların üstünde olur. Şu destek alanımın da üstünde olursam, yani otuz altı seviyesinin üstünde olursam şu dirençleri izleyeceğim. Bu dirençlerde de belirleyici olan otuz dokuz altmış yedi olacak üstteki. Çünkü yeni fiyat hareketleriyle orası daha güncel bir direnç oldu. otuz dokuz altmış yediyi desteğe çevirebilmem durumunda yukarıda kırk altı on iki kırk altı doksan dokuz direncine kadar, e, boğa momentumunun devam edeceğini düşünüyorum. Bunda da kısa vadede de dediğim gibi bu da şu an itibariyle en azından desteklerimin üstünde olduğu için fena gözükmüyor diyebilirim arkadaşlar. Gelelim COTI'ye. E, COTI'de de yirmi altı Kasım'da yine aynı şeyleri söylemiştik. Destek alanımız olan kırk iki, yetmiş üç, otuz dokuz, doksan beş ve E M A'ların üstünde kalmanın önemli olduğunu söylemiştik. E M A'ların üstünde de destek alanımızın da üstünde kaldık. Günlerdir üstündeyiz. Üstümüzde ilk izleyeceğimiz direncin elli bir altmış üç ile elli üç kırk dokuz olduğunu söylemiştik. Dikkat ederseniz takip eden günlerde tam olarak oradan reddedilmişiz. Şu anda E M A'larımın ikisinin arasındayım. Aynı zamanda desteğimin de iç üstündeyim arkadaşlar. Yani kırk iki seksen sekizin üstünde kalır isem ki garanti olması için buna kırk dört yetmiş de diyebiliriz. E M A'nın da üstünde kalmamız için kırk dört yetmişin üstünde kalır. Burayı desteğe çevirebilirsem tekrardan bu direnç alanımı denemenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu direnç alanımın üstünde günlük mum kapatır desteğe çevirebilirsem bir üstümde izleyeceğim direnç alanım elli dokuz yetmiş iki ve altmış bir seksen bir seviyeleri. Ancak bu desteği yitirmem aynı zamanda E M A'larımı yitirmem anlamına geliyor ki kırk seviyesinden bahsediyorum. kırk seviyesinin altında günlük mum kapatmam durumunda hızlı bir şekilde yirmi dokuz doksan yirmi yedi yetmiş sekiz seviyesindeki destek alanımı denemenin oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum. Şu anda ama bu desteğin ve E M A'larımın o içinde ve üstünde olduğu için şu anda halen daha trendin yukarı olduğunu söyleyebilirim an itibariyle sizlere arkadaşlar. Gelelim BAND'e. E, BAND'de de şu destek alanımızın ve E M A'larımızın kritik olduğunu söylemiştik ama videomuzu çektiğimiz günü takip eden günlerde E M A'larımın altına düşmüşüm ama bu destek alanımın, yani beş nokta altmış dört ile beş nokta otuz sekizin oldukça kuvvetli bir şekilde durduğunu, buradan destek aldığımızı gördük. Üstümüzde o zaman videomuzu çekerken altı doksan üç ve altı otuz yedi seviyelerinin direnç olduğunu konuşmuştuk ama takip eden günlerde o direncin içinde üstünde bir konsolidasyon süreci yaşamışız. Bu direncimizin hemen üstünde de bugün onu da ekledim yeni fiyat hareketlerine bağlı olarak yedi kırk yedi seviyesinin şu anda güncel direnç olduğunu söyleyebilirim. Şurasının yedi kırk yedi üstüne çıkar. Burayı desteğe çevirebilirsem teknik olarak on ve onu psikolojik bir eşik olduğu için söylüyorum ama teknik olarak on otuz ikiye kadar bir boğa momentumunu görmenin burada mümkün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hem E M A'larımı hem desteğimi yitirir isem, yani altı yirmi dokuz altı otuzun altında günlük mum kapatırsam tekrardan bu desteği izleyeceğim. beş altmış dört beş otuz sekiz burayı yitirmem durumunda ise dört seviyesine kadar satışları görmenin oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama kısa vadede bu da E M A'larımın üstünde, her ne kadar üstümde hemen üstümde dirençler olsa da E M A'larımın üstünde olduğu için kısa vadede trendin halen daha yukarı olduğunu söyleyeceğim altcoin'lerden biri olarak karşıma çıkıyor BAND'de arkadaşlar. Gelelim Walton'a, V T C'ye. V T C'de de E M A'larımın üstünde kalmanın zaruriyetinden bahsetmiştim yirmi altı Kasım'da. Nitekim dikkat ederseniz sürekli E M A'larımın üstünde kaldım. O zaman konuştuğum direnç alanım şurasıydı. sıfır kırk on beş ile sıfır kırk bir kırk dörttü. Takip eden günlerde E M A'ların üstünde kaldım ve bu direnci iki kere denedim. Buradan reddedildim. Şu anda E M A'larımın altındayım. Hemen altımda konuşacağım sıfır otuz yirmi dokuz desteğimden destek bulduğumu görüyorum ama E M A'larımın altında olduğu için ve bunun üstüne çıkmadan kısa vadede bunda biraz konsolidasyon veya aşağı yönlü hareketin mümkün olduğunu düşünüyorum. otuz yirmi dokuz desteğini yitirirsek burada hızlı bir şekilde şu trend hattımın sıfır yirmi dört seviyesine denk gelen şu trend hattını denemenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Burada kırk bir kırk dört, yani bu direnç alanının üstüne çıktığımda bu alanın üstüne çıkar, bu alanı desteğe çevirebilirsem yukarıda hem paralel direnç olduğu için hem de Golden Pocket'ime denk geldiği için sıfır elli beş ile sıfır elli sekiz seviyesine denk gelen şu direnç alanını izleyeceğim. Burayı desteğe çevirebilmem durumunda arkadaşlar. Son olarak AVAX Coin, bundan da çok talep geliyor arkadaşlar. yirmi altı Kasım'da şöyle demiştik, şu alçalan tepelerin oluşturduğu trend hattının üstünde kalmanın zaruriyetinden bahsetmiştik. Nitekim devam eden günlerde oradan aldığım destekle üstünde kaldım ama E M A'larımın altındaydım. E M A'ların üstüne bir türlü çıkamadım, görüyorsunuz. E M A'lar direnç görevi gördü. Şu anda tekrardan bu trend hattından destek bulmaya çalışıyorum. Bu trend hattından destek bulmam durumunda E M A'larımı izleyeceğim. E M A'larımın üstüne çıkar. Şöyle bir trend kuvveti görürsem ilk izleyeceğim direnç dört kırk sekiz seviyesi olacak. Bu trend hattını yitirmem durumunda arkadaşlar, bu da elimde veri olan bir varlık değil. Dolayısıyla nereye kadar ineceğini bilmiyorum. Bunu kaybetmem durumunda sadece şu alçalan trend hattını bir destek olarak konuşabilirim şu anda. O da iki altmış üçe denk geliyor. iki altmış üçü yitirmemiz durumunda aşağı yönlü ciddi bir düşüş görebiliriz. Nereye kadar düşeriz bilmiyorum çünkü elimde bir veri yok arkadaşlar. Burada dediğim gibi şu anda oldukça kötü gözüken varlıklardan bir tanesi diyebilirim AVAX için. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Yarın veya takip eden günde e, tekrardan diğer altcoin'ler ve son zamanlarda talep edilen bazı altcoin'ler var. Onları ekleyerek yine bir on tane parite konuşmayı planlıyorum. E, konuştuğum gibi yükleyeceğim, sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.